Ajanda almıştım. O geldi. Ben de sizinle beraber açmak istedim. İşte ajandam. Şurada. Ay buna çok dikkat etmem lazım. Dışarıda inşaat var herhalde. O yüzden bu kadar ses geliyor. Şimdi size göstereyim. Sonra bu şekilde bir aylık planlama var. Ben bunu çok sevdim. Ben böyle bir şey istiyordum zaten. Hani sade, minimal benim için yeterli. Hani fazla şey de olmayan. Daha sonra burada günler. Burada bir liste yapma yeri var. Haftalık liste. Buraya haftalık yapacağım şeyleri yazarım. Bunlar da günlük zaten. Üstte de sayılar var. Yani buraya da o sayıları yazıyorsunuz. Böyle bir şey. Aa, ayın sonunda bir de noktada bir kısım var. Bunu da ay sonu değerlendirmesi olarak kullanırım. Böyle bir ajanda. Da böyle. Çok tatlı. Bir de bunları, bunu da hediye ettiler yanında. Ajandamı çok beğendim. Tam benim istediğim gibi minimal bir ajanda. E, bu arada bu ajandayı ben kendim aldım. Kendim satın aldım. Yani herhangi bir reklam bulunmamaktadır. Bunu da belirteyim. Ee, eğer böyle bir ajanda arayışındaysanız bu tarz bir ajanda alabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Ajanda evet biraz geç aldım. Bugün ayın sekizi, sekiz Ocak ama zaten diğer ajandama günlük yaptığım şeyleri yazmıştım. E, o yüzden ondan bunu aktaracağım. O yüzden benim için çok da bir şey olmadı yani. Hani çok da böyle olumsuz bir şey olmadı. Herkese merhaba. Ben şimdi arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Şöyle hazırlandım. Kabanımı alıp çantamı da takıp çıkacağım. Bir saniye kabanımı giyeyim. Oy, şöyle kabanımı giyeyim. Hava soğuk. O yüzden kaban şart. Hı. Bunu tercih ettim. Şöyle takacağım ve çıkacağım inşallah. Oldu herhalde ya. Size şimdi aynadan da göstereceğim. Aynaya. Aynadaki görüntüsü de bu şekilde. O zaman ben gidiyorum. Görüşürüz. Normalde böyle şeyler çekmekten utanırım ama bu defa utanmayacağım.
Seninle sohbet ederken de çekmem lazımdı ama bir yere şey yapamadım, yaslayamadım.
Ben oradan hatırlatacaktım dedim. Şey, hem malzeme olmuş olur birazcık şeye.
Vallahi ya. Herkese merhaba. Ee, eve çoktan geldim. İşlerimi falan hallettim. Şimdi size hem okuyup bitirdiğim hem de şu anki okuduğum kitaptan bahsetmek istiyorum. Ee, bir kısmınız benim kitap önermemi çok seviyorsunuz. Bu yüzden ben de önermemi çok isteyenlerin hevesini, isteğini kırmak istemiyorum. Ben aynı zamanda kitap önermeyi de zaten seviyorum. E, güzel oluyor bence, faydalı oluyor. Hani hem benim önerdiğimi okumuş oluyorsunuz, hem sizin belki de kitap okumanıza vesile oluyorumdur. Eğer öyle bir şey oluyorsa ne mutlu bana. Şimdi benim okuyup yani bitirdiğim iki bin yirmi dört yılının son ayında okuduğum, bitirdiğim kitaptan bahsedeyim. Bu. Dağ Sensin isimli bir kitap bu. Bu kitap gerçekten çok hoşuma giden ve iyi ki Aralık ayında okumuşum dediğim bir kitap. Çünkü tam böyle hani derler ya işte yeni başlangıçlar, ayağa kalkayım, motivasyonumu kazanayım falan. Hani ya da işte kendimi sabote ediyorum, bundan nasıl kurtulayım diyorsanız bu tam sizlik bir kitap. Uluslararası Yaşam Koçu'nun yorumunu okuyayım size. Kendi hakiki zorluklarıyla yüzleşip güçlerini geri kazanmak kadar cesur olanlar için müthiş bir rehber demiş. Arkasını okumak istiyorum. Bu kitap kendini sabote etmek üzerine. Neden yapıyoruz? Ne zaman yapıyoruz? Ve buna temelde nasıl son verebiliriz? Aynı anda var olan ama birbiriyle çelişen ihtiyaçlarımız kendi kendimizi sabote ettiğimiz davranışlara sebep olur. Değişme çabalarına karşı çıkmamız bu yüzdendir. Ve genellikle bu durum tüm çabalar tamamen faydasız görünene kadar devam eder. Ancak en zararlı alışkanlıklarımızdan mühim içgörüler elde edilebilir. Beynimizi ve vücudumuzu daha iyi anlayıp duygusal zekayı inşa edebilir. Geçmişteki deneyimlerimizi bir kenara bırakarak ve gelecekteki en iyi benliğimiz olarak hareket etmeyi öğrenerek kendimize engel olmaya bir son verip gerçek potansiyelimizi ortaya koyabiliriz. Yüzyıllar boyunca dağ metaforu karşılaştığımız büyük zorluklar için kullanıldı. Özellikle de aşılması imkansız görünenler için. O dağa tırmanmak istiyorsak travmalarımız hakkında enine boyuna düşünme, direnç geliştirme ve o tırmanış anına nasıl uyum sağlayacağımız üzerine derin bir içsel çalışma gerçekleştirmek zorundayız. Böylece üstesinden geldiğimiz şey dağ değil, kendimiz olacaktır, diyor. O yüzden bu kitap gerçekten çok güzel bir kitap. Yani İçinden birazcık nasıl bahsedebilirim onu düşünüyorum. Altını çizdiğim o kadar çok şey var ki. Yani gerçekten altını çizdiğim çok şey var. Bak mesela diyor ki, gerçek şu ki bir şey sizin için doğru olduğunda yanında netlikle gelir ve sizin için yanlış olduğunda kafa karışıklığı getirir. Mesela bir soruyu sormuştu kitapta, tamam mı? Bu soru benim gerçekten böyle düşündüğüm, üzerinde hatta böyle kitabı okurken durduğum, duraksadığım bir soruydu. Diyor ki kendinizin en güçlü hali misiniz? Ben mesela bu soruyu size soruyorum. Siz gerçekten kendinizin şu an mesela kendinizin en güçlü hali misiniz? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Gerçekten cevaplarınızı çok merak ediyorum. Bak diyor ki mesela kendinizin en güçlü haline dönüşmenin ilk adımı o kişiyi zihninizde canlandırmaktır. En güçlü halim şu anda ne yapardı? Bugünü nasıl geçirirdi? Bu zorluğa nasıl tepki verirdi? Nasıl ilerlerdi? Nasıl düşünürdü? Ne hissederdi? En güçlü haliniz için çalışıyorsunuz. Zayıflıklarınızın farkına varın. Her zaman her şeyde kusursuz olduklarına inanmazlar. Aksine güçlü insanlar farklı güçlü ve zayıf yanlarının hayli farkındadırlar. Sevilmemeye razı olun. Güçlü insanlar evrensel olarak en çok sevilen insanlar değildir. Aynı zamanda başka insanların onayını almak için yarışmazlar ve kilit nokta budur. Sadece ne yaparsanız yapın insanların sizi zaten yargılayacağı anlamına geliyor. Bak çok doğru söylüyor. Yani ben üniversiteye başladığımda şey sanardım. İşte herkesle aram iyi olur. İşte herkesle ne bileyim iyi anlaşırım, iyi hissederim. Hayır. Siz ne kadar iyi niyetli olursanız olun, ne kadar karşınızdakine iyi niyetli davranırsanız davranın, ince düşünceli olursanız olun, karşıdaki insan sizi sevmiyorsa sevmiyordur. Bitti yani. Sevmiyor sizi. Bir şeye zorlamanın alemi yok. Yani sevmiyor mu? Güle güle o zaman. Bay bay. Sizi çöp gibi hissettiren insanlar mı var etrafınızda? Onlara güle güle deyin. iki bin yirmi beşe sizi çöp gibi hissettiren insanlarla devam etmeyin. Bu kadar basit. O kişiye ne kadar çok değer verirseniz verin, ne kadar çok severseniz sevin, sizi çöp gibi mi hissettiriyor? Size iyi mi gelmiyor? Siz onu ne kadar önemserseniz önemseyin, o size karşı öyle değil mi? O zaman güle güle. Bay bay. Seni hayatımdan çıkartıyorum ya. Gerçekten bazı şeylere zorlamanın hiçbir anlamı yok. Yani kendinize böyle zulmetmeye gerçekten hiç gerek yok. Bazen bir şeyleri böyle kabullenmek lazım. Bence artık gerçekten kafanızda belli bir sınır koymalısınız. En azından bu tarz şeyler için. Benim şu anki okuduğum kitap da bu. İmam Gazali'nin Dil Belası, Dilin Afetleri isimli kitap. Bu kitaba yeni başladım ama çok güzel bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Gazali'nin çoğu kitaplarını okudum ve hepsini çok beğendim. Burada anlatılan şey şu. Az konuşmanın önemini bahsediyor ve çok konuşmanın da zararlarından söz ediyor. Bir insan az konuştuğunda ne gibi fayda sağlıyor? Çok konuştuğunda ise ne gibi zarar sağlıyor? Onu anlatıyor. Muntazam bir kitap. Yani söz gümüşse sükût altındır cümlesinin Ne kadar aslında önemli bir cümle, ne kadar kıymetli bir cümle olduğundan söz ediyor. Ve gerçekten çok doğru. Bazen mesela eskiden bende şu oluyordu. Diyelim ki üniversitede bir tanıdığımla oturup çay içmeye çıkmışım, tamam mı? Bir yere gitmişim. İşte oturuyoruz. İstemsizce böyle hani insan konuştukça konuşası geliyor, tamam mı? İstemsizce böyle bir şeyler anlatıyorum. Kendi hayatımla alakalı. Gereksiz halbuki yani gereksiz şeylerden bahsediyorum. Yani hani bunu anlatmasam da olur dediğim şeylerden bahsediyorum. Konuşuyorum, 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 kalkıyorum. Kalktıktan sonra kafeden yurda giderken şunu düşünüyorum. Ya ben bunu niye dedim ki? <laughs> O yüzden aslında gerçekten çok konuşan çok yanılıyor. Ben hayatta en iyi anladığım şeylerden bir tanesi bu. Ne kadar çok konuşursam o kadar çok zararını gördüm. Hayatınız hakkında bazen az konuşmak gerekiyor. Mahrem gördüğünüz konuları ya da size böyle özel, yani sizin özel bulduğunuz konuları bence herkese anlatmanıza lüzum yok. Her arkadaşınız sizin hayatınız hakkında her bilgiye sahip olmamalı ya. Bence olmamalı diye düşünüyorum. Çünkü siz karşınızdaki insana iyi niyetle yaklaşıyorsunuz ve iyi niyetinizle bir şey anlatıyorsunuz. Ama o insan size karşı öyle olmayabilir. Siz bir şey anlatırsınız iyi niyetinizle ama o insan kendi içinden şunu söyleyebilir. Aa, bu insan böyle miymiş diyebilir. Bilemezsiniz. Kimsenin içini tam olarak bilmiyorsunuz çünkü. O yüzden hazır bu konu açılmışken size tavsiyem şu. Herkese her şeyinizi anlatma meyillisi olmayın. Bırakın bazı şeyler, bazı gördüğünüz mahrem konular ya da kişisel konular Allah'la kendi aranızda kalsın. Birini anlattığınız zaman kalkıp da ya acaba bunu da başkasından duyar mıyım korkusuyla yaşıyorsanız inanın hiç anlatmamak en iyisi. Zaten hayatınızla ilgili yeterince bazı stresler, sıkıntılar yaşıyorsunuzdur. Eminim ki herkesin kendi içinde vardır stresi, sıkıntısı. Bir de böyle şeyleri kendinize dert edinmeyin. Durduk yere kendinize iş çıkarmayın. Boş verin. Ben sizin yerinizde olsaydım öyle yapardım. Yani bakın yirmi dört yaşındayım. Bu zamana kadar hayatla ilgili birçok tecrübem oldu. Kendimce, kendi çapımda. Ve inanın bunları söylüyorsam bir bildiğim vardır. O yüzden söylüyorumdur. Böyle yani. Umarım bu söylediklerim size iyi gelmiştir. Sonra görüşürüz.